Yandık o servete, şanı büyük Ahmede kavuştur Rabbim bizi, kavuştur Rabbim bizi, kavuştur Mevlam bizi, kavuştur Mevlam bizi. Sultanlar sultanına, sultanlar sultanına, ol şefaat kanına, dertliler dermanına kavuştur Rabbim bizi, kavuştur Rabbim bizi, kavuştur Mevlam bizi, kavuştur Mevlam bizi. Dünyada ravzasına, dünyada ravzasına, utbada rızasına, cennette sefasına kavuştur Rabbim bizi, kavuştur Rabbim bizi, kavuştur Mevlam bizi.